Nerede olduğunuz, nerede oturduğunuz, ne yaptığınız önemli değil. Şu an beni izliyorsanız, benimleyseniz hayatta başarı adımları için gücünüzü hissetmeye başlıyorsunuz demektir. Abone olun canlar, söylediklerimi beraber yaşayalım. Tepki gösterenler her daim olacaktır ama hislerim ve konuşan kağıtlarım evrenin vermiş olduğu işaretlerle ilerleyeceğimizden başarı bizimledir. Bilinçli devam edeceğiz. Aydınlandık, önceliklerimiz değişti. Yaşanılanlar bize iyi ya da kötü ailemizin değerini hatırlattı. Vardır ya köyün delisi derler. O bile bizimdir. O bile bir şeylere hizmet etmektedir. Her defasında iyi olmamız gerektiğini hatırlatması bile bize faydalıdır. Toparlanmayı dedik Şubat için. En başından bu yana 2023 bizi ağır testlere tabi tutuyor. Bunu benim izleyenlerim bilirler. Daha önce de buna yönelik olarak bir Şubat'ın girişinde video yayınlamıştım zaten. Evet. Bunu Ocak'tan bu yana söylüyorum zaten. Beni takip edenler bilirler. Ayrıntılı bir şekilde tekrarlayarak da sizi sıkmak istemiyorum. Evet, bu dönemde dolandırıcılık, hırsızlık ve yalanlar çok fazlasıyla ön planda olacak. Siz dikkat edin çünkü arsızlık, pişkinlik tavan yapmış bir vaziyette. Emeğinize saygı duymayanlarla çok karşılaşma olacak. Bakın buna çok dikkat edin bu sözüme. Emeğinize saygı duymayanlarla çok karşılaşma yaşayacaksınız. Ondandır ki hep sizlere söylüyorum. Sadece kendinize güvenin, ne istediğinize bakın. Toparlanma ayında elinizdekileri koruyun, ailenizi ve sevdiklerinizi kırmadan ilerleyin. Kimse kimseyi değiştiremez. Çatışmaları bırakın. Yani hayatınız sizin vereceğiniz kararlarla ilerleyecektir. Enerjinizi düşürenlere, sizi anlamayanlara kendinizi anlatmak için çaba gösterip zamanınızı boşa harcamayın. Kendi sorumluluklarımızla uğraşalım. Aile, iş, kendimiz yeteriz. Parayla ilgili konular gündemde olacak. Bunu açarsak tabii ki borçlar ve ödemeler, gelen giden para dengesizliği var. Evet dostlar, şimdi burç burç gideceğiz bugün. Bugün olumlama kağıtlarımdan gideceğiz. Bakalım bizlere ne anlatacak. Koç. Her şeyden önce dinlen ve ilişkilerini güçlendirmek için çaba göster. Affetmenin önemine inan. Sevdiğinle veya ilişkinle ilgili bir takım sıkıntılar var. Çok fazla önemsemeden düzgün bir şekilde ilerle. Ailenizde problem yaşayanların ki bu sağlıkta olabilir, geçtiğine dair de haberler alacaksın. Koç. Evet. Boğa.
Kendinizle ilgilenmeye başlıyorsunuz. Dedikoduları önemsemeyin. Olumlu düşünün. Değişim istiyorsunuz ama zamanı var. Maddiyatta sıkıntı gözükmüş. Dikkatli harcama yapın. Aile bireyleriyle daha yakından ilgilenmeniz gerekecek. Sevgili Boğa. İkizler. Aşkta tartışmalara girmeyin, pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Başkalarının işlerine koşmaktan yorgun düşmüşsünüz. Biraz dinlenme zamanı ayırın kendinize ve şunu bilin, güç her daim sizinle beraber, her şeyin üstesinden rahat bir şekilde gelebilirsiniz sevgili ikizler. Yengeç. Arkadaşlıklarda sorun var ve bunu kaldırmak iyi gelecektir. Planlarınızda gecikmeler olacak. Canınızı sıkmayın. Şanslısınız. Özellikle kurmuş olduğunuz planlarınızla ilgili gecikmeler olduğunda olmayacak diye düşünmeyin. Olumlu düşünmeye devam edeceksiniz. Sadece ertelenme var. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Değişimler her zaman hayırlara vesiledir. Yeter ki değişimin nedenini fark edin. Bu da şunu gösterir ki birçok ikizler ya evini değiştirecek ya da işini değiştirecek veya işsizler iş bulacaklar. Pardon. Sevgili yengeçler. Evet. Sevgili aslan. Duygusal dengesizlik, her şeyi üstünüze alma durumları olacak. Yapmayın. Çok güçlüsünüz. Ailenizi ve sevdiklerinizi daha çok koruma isteği üzerinizde olacak. Açık sözlülüğünüz bazı kişileri kıracaktır. Bu arada rüyalarına da güven aslan. Onları izle ve yaşamını kolaylaştır. Uyarıcı rüyalar görmeye başlayacaksın. Lütfen beni dikkate alın. Olur mu canlar? O zaman hayatınız çok çok daha kolay olacak. Sevgili Başak. Aşka, evliliğinize üçüncü kişiler tarafından müdahale var. Dedikoduları önemseme, sevdiklerine sahip çık. Kıskançlığı da bırak. Bu seni gereksiz yere üzecektir. Ve fark etmenin önemini benimse. İnsanları fark et, hayatı fark et. Bakın bunlar çok önemli. Kafanda inanılmaz farklı farklı düşünceler var. Kendini toparlayıp kendini fark etmeni istiyorum. Sevgili Başak. Terazi. Her anına şükredeceksin terazi. Şanslısın, isteklerini elde etmede üstüne yok. Hareket, düzen, iş senin için önemli olacak. İnsanlarla bir arada olmak kendini iyi hissettirecektir. Endişeden de kurtulmazsan gerçeği göremezsin. Bu nedir? Bir olayla ilgili endişelenme. Evin için endişelenirsin, eşin için endişelenirsin, işin için endişelenirsin. Ailen, anne, baba, bundan sakin olman gerekiyor.
Birçok şeyin sahibi olacaksın. Hatta kurmuş olduğun araba alma, ev alma gibi planlarında gerçekleşecek sevgili terazi. Gerçekten 2023 sana çok fazlasıyla yaradı. Sevgili akrep, özgüvende 6. hissiyatta artma var. Düşündükleriniz ve söyledikleriniz doğrudur. Öngörüden dolayı insanlar sizin fikrinizi almak isteyeceklerdir. Maddiyatla ilgili ne yapabilirim, nasıl değerlendirebilirim durumları söz konusu olacaktır. İçindeki mucizeyle yüzleş, yaptığın her şeyde inanılmaz başarılı olacaksın çünkü. Sevgili akrep, evet, yay. Çok şanslı giderken terslikler yaşamaya başladın. İş ve maddiyata dikkat ederek hareket etmelisin. Aslında çevrende iyi insanlar var. Ailen de yanında, kendini depresyona sokma, sakin ol. Ruhsal dengeni koru. Biraz çevrende çok fazlasıyla iki yüz ve yalancı insanlar var. Bunlara da dikkat et. Sadece kalp sesine güven demiş. Bakın bu çok önemli bir uyarı sevgili yaylar. Sadece kalp sesine güven. Sadece kendine güven. Başkalarının lafıyla hareket etme. Bak zarara uğrarsın. Sonra da dersin ki Parenay'ın falı çıkmıyor, ben zarara uğradım ama ben seni uyarıyorum. Evet. Oğlak. Farklı yiyecekler, farklı insanlar, farklı kıyafetler deneme isteğiniz var ve bunları gerçekleştireceksin Oğlak. Kendinizle baş başa kalmak istediğiniz böyle isteğe ağır basacak. Ama yalnızlığı sevmediğinizden çevrenizdekileri de kırmayın. Çünkü hem kendinizi yalnızlığa çekeceksiniz. Ondan sonra da ne yapacaksınız? O insanlarla bir arada vakit geçirmek isteyeceksiniz. Evet sevgili oğlaklar, zor anınızda da bu insanlar hep yanınızda zaten ve önünüze açılan kapıyı görün. Tamam, biraz yalnız kalabilirsin ama çevrenize ışık saçacaksınız. Kalbinize aşkı açacaksınız. Sevdiğinizle aranızda problem varsa bunlar düzelecek, geçecek. Enerjin yüksek olacak ve bilgeliğin de gücüne güven lütfen. Gerçekten çok zeki ve akıllı bir burçsun. Evet. Kova. Düşünceleriniz değişti. Hayatınıza yansıtmak isteyeceksiniz bu düşünceleri, değişimleri. Harekete geçmek için de araştırmalar yapacaksınız. Bu değişimler ne olabilir? Daha farklı bir yerde yaşamak, evin içini düzeltmek, işle ilgili değişimler, ailenizle ilgili, çocuğunuzla ilgili değişimler, hep araştırmalar, hatta bazı konularda liderlikler yapacaksınız. Çevrenizdeki insanların fikir ve düşünceleri de biraz size cahilce gelebilir, kızabilirsin. Hani hiç pratik değilsiniz diyebilirsin. Onun için kendini ifade etmeye çalışma. O tarz insanlardan da mümkün olduğunca uzak dur lütfen. Ve elindekilerin değerini bilerek de şükret. Allah'a şükret. Çok önemli bu. Şükrettikçe bereketleneceksin. Hayat sana çok güzel armağanlar verecek.
Çok üzüldüğün bir anda gerçekten çok mutlu olacaksın. Parenay söyledi dersin. Ben buradayım, her daim bana ulaşabilirsiniz zaten. Evet balık. Ah ne çektim balık. Sorunlar sizi yordu. Stresten uzak durun ve kendinizi dinlendirin. İşte patronla tartışmayın. Çekip gitmeyi isteği fazlalaşabilir. Hani öfkeden, mücadeleden yorgunluk, yeter artık bu insanlar beni anlamıyor, beni dinlemiyor ama şu an dinleyebilecek pozisyonda değiller. Mücadeleye devam etmende fayda var. Ev mi, eşya mı, ne değiştirmek istiyorsan biraz daha sabırlı ol. Kendinizle ilgilenmeniz çok önemli. Maddi yönden yoğun boyutta sıkıntılar yaşayacaksın ama önce kendinle barışık ol. Lütfen insanların duygu ve düşüncelerine çok fazla üstüne alma. Duygularımız, sağlığımız, kariyerimiz ve ilişkilerimiz bir bütün halinde birbiriyle uyum içinde olmalı. Onun için kendinle barışık olman çok önemli. İnsanlara evet farklı davranman gerekecek ama sen çok güçlüsün. Bunu da gayet iyi biliyoruz sevgili balık. İnanılmaz şeylerle mücadele ettin ve tekrar şunu belirtmek istiyorum. Geçmiş olsun Türkiye. Toparlanma ayımız devam ediyor. Şubat'ta. Umut ediyorum ki ayın 20'sinden sonra her şey çok daha sakin olacak. O haftanın da çalışmasını yapacağım size. Şimdilik hepinize güzel, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Lütfen sevgiye devam edelim. Şunu unutmayın. Kötülük iyiliği yenemez.